Selamlar canlar. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Dönüş mekanizması, iyileştirilmiş nişan alması ve sürgüsüyle Cadı klanından Kutupta bir deve. Ee, sanıyorum dostumuzun adı Mustafa. Ee, Mustafa diye bir e-mail adresinden gönderilmiş kaydımız. Normalde üst üste aynı tankları paylaşmam ama tesadüfen dün bir e, evvelsi gün bir grille maçımız vardı. Fakat üstüne böyle bir maç çıkmış. E, Türk oyuncu dostlarıma torpil yapıyorum yani bu konuda. Güzel maç çıktığı zaman e, kaliteli maçları yayınlamaya çalışıyorum. E, maçı yayınlanmayan dostlarımız olursa e, şey yapmasınlar. Yani alınmasınlar, yanlış anlamasınlar. Güzel maç çıkarsa yollamaya devam edin. Eğer paylaşılmaya değer kalitede bir maç olduğunu hissedersem zaten paylaşıyorum biliyorsunuz. Grille'i çok anlatmaya gerek var mı bilemiyorum ama yedi yüz elli alfalı hayvani topuyla A P mermisi iki yüz yetmiş dokuz deliyor. Gold'u üç yüz otuz dört deliyor. Patlayıcısı ise yetmiş beş delip dokuz yüz elli vuruyor arkadaşlar. Tipik sniper Alman avcı tank. Her ne kadar muazzam isabetli görünse de ne hikmetse bana hiçbir zaman çok isabetli bir tankmış gibi gelmedi. Sürekli mermisi toprağa doğru gidiyor gibi hissettiriyor bana. Öyle bir hissiyat oluyor bende bu tankla oynarken, bilemiyorum. Ama tabii ki özellikle savunma maçlarında sağlam bir yere geçtiyse güzel hasarlar çıkıyor derken T elli yediye altı yüz elli hasarını vererek maça başlıyor. Maçın başında biraz snipe'da kalıp özellikle çok agresif bir konum almayıp rakip tankların durumuna bakıyor. Ee, böyle rahat atış arıyor. Grille'in olduğu yöne doğru şöyle bir kör atışı yaptı.
Light'ları biraz geri hatta oynadığı için spot alamıyorlar haliyle. Çünkü e, karşıda bir Manticore ve bir E B R var. Bu da biraz light'larının aktif oynamasını engelliyor. Sağ hattan rakip tanklar gelmeye başladı. O hattın boş olduğunu görünce Manticore geçiyor. sekiz yüz altmış beş hasarını veriyor. Ve bayağı sıkıntı yaratabilecek bir tankı oyundan düşürüyorlar. Rakip sağ tarafı ele geçirdi diyebiliriz. Bu arada şanssız bir atış. D V P'den sekiyor. Ee, bakalım yeni güncellemeden sonra tankların birçoğuna güçlendirmeler geldi. Oyunlara nasıl bir etkisi olacak? Cidden merak ediyorum. Bazı çok zayıf olan tanklara inanılmaz bufflar geldi biliyorsunuz. İncelemesini kanalda yaptık. Ee, izlemek isteyen dostlar da oradan izleyebilirler. Şu an e, sol karşıt, yani kendilerine göre sol, rakibe göre sağ taraftaki tankları e, görebilecek en merkezi konumda duruyor. Spot çemberinin de dışında. E, light'ların spotlaması biraz zor. Bu arada B Z basıyor. Güzel bir atış geldi. Bir sekiz yüz yirmi dört daha vuruyor. Yaklaşan bir obje iki yüz yetmiş yedi var. Oyun yedi beş geri düştüler. Can puanında da bir tık gerideler. Bolt mermisine geçmeye çalışıyor. Bakalım atış şansı bulacak mı?
Bu arada Artiler iki yüz yetmiş yediyi dövmeye devam ediyor. iki yüz yetmiş yedinin fazla yaklaşması tabii ki sıkıntı yaratabilirdi. Dışarıdan da çocuk ağlamaları geliyor bu arada. Yani sabah sabah. Ebere de aradan çıkıyor. Kendi kendine düşüp öldü. Oyun sekiz sekiz. Can puanları yakın birbirine. Oyun biraz kilitlenmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Rakip de basamıyor. Onlarda da öyle, özellikle zırhlı tanklarında pek can kalmadı. Bu sefer de kendine göre sağ taraftan P V P ve Grille geliyor. Maç on bire sekize geldi. Kendini daha geri hatta atıyor. Gider ayak T V P'ye güzel bir atış geldi. Bu arada S T R V açıldı, atış yiyor. B Z de bu hattan gelmeye başladı. B Z'yi fark etti mi bilmiyorum. Oyun iyice sıkıştı. Grille'i bitiriyor. Pardon, Leopard'ı bitiriyor. Güzel bir atışla.
B Z yetmiş beşe de güzel bir atış geldi. Bu arada R H M de ölüyor. Light tankları kalmıyor. Karşısında üç tane on seviye tank var. iki tane de Arti ile mücadele edecek. Açılan olur mu diye etrafı bir kokluyor şöyle. Çok çok dikkatli oynaması lazım bu dakikadan sonra Mustafa'nın. Obje iki yüz altmış bire de artı atışıyla garaja gönderiliyor. Şimdi beş tanka karşı kaldı. Bakalım bu sıkıntılı durumu çözebilecek mi? Type elli, e, D elli yedi Heavy açılıyor ve garaja gidiyor. Sol tarafından bir T V P yaklaşmış. Grille açıldı. Geri kaçmayınca Grille'i de garaja gönderiyor. Sadece bir T V P var. Ve iki tane Arti var artık karşısında. T V P de açıldı. Bir atış yedi ama garaja göndermeyi başarıyor. Arti atışından da kurtuldu. Artık karşısında sadece iki Arti var. Artilere doğru yol alıyor. İki buçuk dakika gibi bir zamanı var. Artileri de çekerse Kolobanov madalyasını hak ederek almış olacak.
Grille'in şöyle bir avantajı da var. Hızlı bir tank arkadaşlar. Yani süre yetebilir. Behçet açıldı. Nişanını alıyor. Behçet'i bitirdi. Arti de iki yüz altmış bir de arkasında sanırım. Doldurmadan yetişmesi lazım. iki yüz altmış biri de bitiriyor ve maçı Kolobanov madalyasıyla tamamlamayı garantiliyor. Maşallah madalyası gelmiş. Pasucci, Kolobanov, yüksek kalibre Tapkan ve çelik e, tank keskin nişancısı madalyaları gelmiş. yedi bin üç yüz yetmiş dokuz hasar, altı kill, bin yüz on bir baz deneyimi almış. on dört atışının on üç isabetli, on ikisi doğrudan delmiş. Tebrik ediyoruz kardeşimizi. Eline koluna sağlık. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.